Evet arkadaşlar, Bademli hikayemiz bitti. Sıra Hayıtlı Koyu'na gidiyorum. Biraz önce sahilden ayrılırken bir abimizle, aileyle tanıştım. İnanılmaz, inanılmaz yani. Tam böyle hareket ediyordum. Şey dedi, kapın açık dedi kardeş dedi abimiz. Ondan sonra teşekkür ettim. Çay ister misin dedi. Öyle sohbet başladı. Çok güzel. O da Gülsen Mahallesi'nin o taraflardaymış, SSK'nın orada. Yani bunu niye söylüyorum? Birbirimize yakın Sivaslı çıktı. <laughs> Tam böyle ortak noktalar derken sohbet, çay içtim. Ismarladılar sağ olsunlar. Onlar da ailece gelmiş. Hanımıyla, iki çocuğuyla. Öyle çay içtik derken arkadaşlar giderken de bir çay aldım. Şu anda burada. Altın olsun onların. İnanın ki yani sıcak yürekten olmak bambaşka bir şey. Evet arkadaşlar, burası Hayıtlı Koyu. Şöyle Hayıtlı Turizm Tatil Köyü diye yazmışlar. Amele versiyon evlerini yapmışlar. Sanki çok güzel bir evlermiş gibi. Basit sade tarzında. Şunlar bir tık belki <laughs> götürür şey yapar da dağları delik deşik etmişler işte. Neyse, konumuz bu değil. Sonuç itibariyle Hayıtlı Koyun'da mıyız? Koyundayız. Yakınmış Bademli'ye. Yani azane tavsiye ederim. Şuradan arabalar geçebilir. Benim arabam rahatlıkla geçer diye düşünüyorum. Balım, arım balım peteğim buradan geçer. Şuradan. Merada'nın yanından. Ama gerek var mı? Gerek yok. Araba inenler varmış. Ben de riske sokmak istemedim. Yukarıda bıraktım ve yürüyorum. Duygularımı paylaşmak istiyorum. Böyle bir yeri çok özledim. Irmak kenarında durmak, akışını dinlemek. Şunu dinler misiniz? Oh, çok güzel. Çok güzel. İnanın ki çok güzel. Özlemişim. Ya çekmem olmasa var ya, dünyanın en güzel yerleri. Of. Evet, geldik. Geldik ama arkadaşlar nasıl geldik onu da anlamış değilim. Nereye geldik? Ne yapacağız? Sıkıştık. Nereden gideceğiz? Şu ara yoldan. Tamam. Yani arkadaşlar ben bir şey demiyorum, siz yoruma katın. Ben görmezlikten geliyorum şu an. Diğer insanların yaptığı gibi.
Çevrelemişler galiba, özel mülk anladığım kadarıyla. Biz özelsiz olan kısma geçelim. Güzel, nezih bir yer. Ama gene diyorum ya, atıl kalıyor. Sistemsizlik, değerlendirememe ile alakalı bir şey. Tarihi eserleri, onu bunu değerlendirememe ile ilgili olsa gerek. <laughs> Her şey seninle güzel.
Şu anda Hıdırlı Koyu'ndayız ve her şey çok güzel gidiyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi taşların arasında komando gibi yürüyorum. Görüyorsunuz. <laughs> Şuraya varacağım. Abo. Hazır mısın? Hadi bakalım. Yüzmeye devam. <laughs>
احكي وحكيني وصبر لي.
Çıkalım. Değil saat. Hayıtlı'nın tepe kısmındayım arkadaşlar. Böyle güzellikleri görünce durmamak elde değil. Bakın şurada bungalov evler var ama hiçbir şey yok, kapalı. İlginç bir yer. Satılık daire.
Şurada yüzdüm arkadaşlar. İşte bu alanda iskeleden bir tane atladım. Güzeldi. Çok güzel. Hayıtlı güzel bir koy. Bilginiz olsun. Tavsiye ederim. Şuradan yürüme mesafesi var ama olsun. Bakın şurada arabayla geldim işte. Ama o yol çok engebeli bengebeli, arabanızın altı alçaksa hiç tavsiye etmiyorum. Gerek yok. Balım da burada. <laughs> Sağ olsun. Gelir gelmez hemen açıyor kapısını. O kadar seviyor beni. Hello Chery. Hello Chery.
DS6D. Dinliyorum.
Pencereleri aç.
D. Okey.
Kıyı yolundan gidiyorum arkadaşlar. Yani böyle kıvrak bir yol. Çok hızlı yapmayı tavsiye etmiyorum. Çok dikkat etmek lazım. Onu söyleyeyim size. Ama bir o kadar da zevkli. Şöyle hani böyle manevralar yapıyorsunuz. <laughs> Bebeler gibi oynuyorsunuz falan dermiş. Şaka bir yana. Yol zaten kıvrak. Sen istesen de istemesen de bu kıvrıma ayak uydurmak zorundasın. İşte köprüler biraz dar. Dikkat etmek zorundayız. Farkındaysanız ortada düz şerit var. Yani şerit değiştiremezsin. Bakın şurada binayı görüyor musunuz? Çok güzel bir bina. Benim çok hoşlandığım yapılardan birisi. Şöyle yapalım, ortalayalım şeridi. Hello Chery.
DS6D. Dinliyorum.
Açar tavanı aç. Teşekkür ederim. Biraz daha havalansın burası. Ben de havalanayım.
Hello Chery.
DS6D. Burada.
Nasılsın?
DS6D. Üzgünüm, bu fonksiyon desteklenmiyor.
İyi misin?
DS6D. Üzgünüm, küçük bir sorun yaşadım. Lütfen başka komutlar deneyin.
Teşekkür ederim Chery.
DS6D. Benim için bir zevk.
Sen iyi bir arkadaşsın. Teşekkür ederim. Sessizliğe bakar mısınız arkadaşlar? Şurada arı kovanları var. Kobra helikopterleri. Şu da Sikorsky. Demek ki önemli bir kişi götürüyorlar. Evet arkadaşlar, Denizköy. Atım burada bayağı yorulmuş. Koy koy geziyorum bakalım. Arkadaşlar Denizköy burası. Gördüğünüz gibi.
Şimdi bir şeyler atıştırayım arkadaşlar. Ayvalık tostu ve meşhur, hiç kimsenin beğenmediği çay. Ha tabii tabii. Şöyle pardon ya, daldık. Oy oy. Denizköy burası. Güzelce yüzdüm. Suyu çok güzel. Ilık. Hani güzel bir tatlılığı var. Şöyle berrak. Gördüğünüz gibi. Şu an sesim umarım geliyordur. Sudan dolayı belki bozuk gelebilir. Şu Denizköy arkadaşlar güzel bir yer, sakin bir yer. Hani bir Alaçatı ya da bir Güre'deki, Akçay'daki büyük bir canlılık yok. 9'dan sonra buralar evlere çekildiğini öğrendim. Ama koy olarak çok güzel. Deniz olarak da çok güzel, tertemiz. Onu söyleyeyim size. Gelmenizi ateşle, şiddetle tavsiye ederim. Yüzmek için çok ideal bir yer. Fazla derin de değil. Diyeceğim bu. Ben de fazla durmayacağım burada. Ama sonuçta dönüşte inşallah buraya bir daha tekrar geleceğim.
Arkadaşlar, Tost dediğin Gül ablanın yeri, orada en güleç, en samimi, en içten bir aile bulunmaktadır. Gül abla bizzat oradadır. Ve sizi çevirmez, elinden gelen bütün yardımı, hizmeti yapar. Oraya gitmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Bakın gördüğünüz gibi orada çekim esnasında, tabii ki ben özel olduğu için onları çekmedim. Fakat oraya gittiğiniz zaman bizzat onları görürsünüz. Arkadaki büfe. Evet arkadaşlar, Denizköy güle güle yazıyor şurada ve ayrılmadan önce şöyle tepeden bir kuş bakışı bakalım. Vallahi billahi. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Rutin kontrol. Evet. Yavaş yavaş gidelim arkadaşlar. Çandarlı'ya doğru yol alacağız. Evet, burada bayağı çiftlikler var arkadaşlar. Balık çiftlikleri bakın. Ve yanmış. Bakın. Şura yanmış, buraya yanmış. Görüyor musunuz? Şehir içinde inanılmaz ya. Vallahi şehrin içinde kamyon geçiyor.
150 metre sonra sağa dönün.
Hayıtlı ve Denizköy koylarını gezdikten sonra Çandarlı'ya geldim arkadaşlar. Bundan sonraki izleyeceğiniz Çandarlı videosunu heyecanla beklemeniz dileğiyle Çandarlı Kalesi'nden görüşmek üzere.